Yükleniyor.
Burası ana haritamız. Ne şekilde olursa olsun Altis'ten kaç, bir helikopter veya bot bulma ihtimalinin yüksek olduğu konumlar haritada işaretlenmiştir. Haritada soru işareti olduğu yerlere gidip bot, helikopter falan filan bulup adadan kaçmaya çalışıyor. Şu an ada komple istila edilmiş durumda.
Öyle mi?
Diğer başka hükümetler tarafından.
Hmm. Nereye kaçacağız?
Bu soru işaretlerden bir tanesine gideceğiz. Biz şu aşağıda başlıyoruz. Bakın gözüküyor maviyle.
Kırmızı olan yerde.
Kırmızı noktadan.
Aha.
Kırmızı nokta. Tamam.
Herhangi bir soru işaretine gidip bir araç bulup adadan kaçmaya çalışacağız.
Tamam.
Ama giderken etrafta kontrol noktaları, o istilacıların, ne bileyim ormanın içinde adamlar bir anda çıkıyor.
Görev bu.
Şu şeyler ne? Bak burada içine yaklaştıkça noktalarda bir şeyler beliriyor.
Ha onlar işte mesela şey işte haritadaki şeyler atıyorum işte rüzgar gülü varsa ya da ne bileyim elektrik direği falan varsa
Evet.
Okul mokul. Ondan sonra
onları tam işaretlemek amaçlı konulmuş şeyler.
Şimdi, hmm, anladım.
Yoksa herhangi bir şey yok.
Şu an ekip arkadaşlarımız olacak.
Şu an yapay zekalar olması lazım.
Onur bir de sağ üstte bak.
Başlattım.
Tamam.
Ah siktir, dürbünsüz al. Dürbünsüz silah ya.
Of, nice. Hanginizsiniz? Ben zıplayamıyorum.
Şimdi sana ben bir kontrolleri göstereyim. Neredesin? Zıplayamıyorsun.
Ben şu an yolun ortasındayım.
Zıplama yok oyunda.
Sağ sol yapıyorum şu an.
Sahne şu tamam ya.
Heh, tamam.
İsmin kenarında yazıyor zaten şimdi.
Evet.
Nasıl söyleyeyim şimdi? Heh. X, Z
Ha, tamam, bunları biliyorum. Zıplamayı bilmiyorum.
standart yatma kalkma. Tamam mı?
Aynen.
Zıplama yok.
CTRL ayrıyeten CTRL tuş.
Oo. C ile de şey açıyormuş.
Ha, aynen C ile şey yapıyor.
Zıplama yok.
Zıplama yok. Oyunda herhangi bir engele veya bir çitin üstüne takılma şey geçmek istiyorsan V tuşuna basıyorsun.
Bak Onur bak. Onur. Bak V tuşuna bas. Şu hareketi yapıyor.
V tuşu herhangi bir şeyin üstüne zıplama görevini
Ne yapıyor bu?
Atlıyor işte.
görüyor. Anlatabiliyor muyum?
Bir bas bakayım. Ha.
Numlock'unun Enter tuşuna basarsan üçüncü şahısa geçiyor.
Vay.
Alt tuşuna bas.
<laughs>
<laughs>
Onur şu an çok eğleniyor. <laughs> Tövbe tövbe. Onur bunu kaydediyorum, haberin olsun.
Eminim. Tamam, geliyorum. Evet.
Götüne sıkacağım şimdi.
Kaydet.
Dost ateşi var bu arada.
Aynen dost atışı şey atışı.
Aman ha, dur yapma. Tamam, şimdi başka ne özellik var?
Alt tuşuna bastığın zaman kafanı çeviriyorsun. PUBG'deki olay gibi.
Ha, onu biliyorum. Tamam, gördüm.
Buna alış zaten şey yaparken. Onun dışında CTRL tuşuna bastığın zaman bası tutarsan WASD karakterini farklı pozisyonlara sokuyor.
Başka bir şey? Ha, anladım. Oley.
Onur çok eğlendi şu an.
<laughs>
De haydi gidelim lan.
Hadi gidelim. Ne yapıyoruz şimdi?
Onun dışında ne şeyim var? I şeyi açıyor, envanterini açıyor.
Evet, onu da görmüştüm.
Üst tarafta kıyafetlerim var. Kıyafet, çelik yeleğin.
Evet.
Yanında çantan
Saatim maatim.
Ha.
alırsan çanta alıyorsun.
Bak.
Yanında
Şey açıyor, pusulayı açıyor.
Onur sağ üstte bir merminin üzerinde beyaz bar var.
var. Düşman geliyor.
Lan ne oluyor?
Ulan
Ne oluyor lan? Korktum.
patlattı mı lan? Patlatamadı. Şu ileride şeyimiz var.
Füze attı la.
Düşman var. Düşman aracı geldi. Çok gözükme Onur.
Ha tamam tamam.
Onur.
İyi vuruyorlar yani. Keskin nişancı falan varsa iyi vuruyor.
Öyle mi?
Ha.
Onur.
Hmm. Efendim?
Sağ üstte merminin yazdığı yerin üstünde bir tane bar var beyaz.
Evet.
O bar tek yanıyorsa tek tek ateş eder. Çoklu yanıyorsa
Şey F tuşuyla atış modunu değiştiriyorsun. Silahında hangi atış modu varsa F tuşuyla değiştiriyorsun.
Ha anladım. Bunu öğrendim, iyi oldu bak.
Onun altında mermin gözüküyor. Onun merminin yanındaki de kaç tane şarjörün olduğunu gösteriyor.
Tamam, okey.
Sol alttaki merminin mesafesi. Yani 200 metre falan yazıyor mesela sol üstte.
Sol altta. Ha tamam, okey. Tamam.
200 metreden sonra düşmeye başlayacak demek.
G'ye basma. G'ye basma, bomba atıyor.
Yanındaki hani yanında el
Oo, neye basmayın?
G.
bomban gözüküyor yanında.
Giresun'un G'si. Basarsan
Tamam.
Hangi
kafamıza bomba atarsın.
Atayım bir tane. Şu
Dün ben attım.
şu an atabileceğin herhangi bir el bombası gözüküyor.
karşıya atayım bir tane. Of.
El bombası bası tutma yok, onu söyleyeyim.
Bombayı attı, bir de arkasından gidip bakıyor.
<laughs> Bası tutma yok.
Oha. Çok güzel. Evet.
Baktığın yöne doğru atıyorsun.
Tamam. Başka?
CTRL tuşuna bası tutup G'ye basarsan da başka bomban varsa onlar arasında geçiş yapıyorsun.
Sis, yeşil sis, yeşil ışık. Yeşil ışık.
Merminin arasında da
Onlar ne?
onlar işte şey işte gene at mesela ışık
Ne attım?
ışık yani şu tarafa doğru şuraya attım galiba. Nereye attım? Ha burada. Geceleri falan ışık sağlaması için şu an gündüz olduğu için gözükmüyor da.
Anladım. Hadi gidelim. Tamam. Başka ne var? Bilmem gereken.
Şu an senin silahında şey var mı bakayım? Optik. Farklı optik yok.
Optik yok. Optik lazım bana.
Optikler arası geçiş yapmak için gene CTRL tuşuna basılı tutup sağ klik yaptığın zaman optikler arası geçiş yapıyorsun.
Evet. Onu da öğrenmiştim ama bende optik yok. Nereden alacağız?
Onu bu görevde vermiyor demektir.
Doğuşta var.
Öldürdüğün askerlerin üstüne bak çıkabiliyor. İstiyorsan sana vereyim dur ya.
Dur şu adamlardan çekeyim ya.
Al.
I mıydı?
Dur bak.
Bak attım buraya gel.
Geldim.
Oğlum bana da bir optik bulursan iyi olur tabii lan. Var mı başka?
Onu
Oo, nice.
takıyorsun.
Var mı fazla optik?
Ne kadar yakınlaştı lan. Şöyle bir atış yapayım.
Farklı fazla yok ya. Şu önümüzde adamlar vardı. Dur şunları öldürek alırım.
Hadi indirelim ya. Gidelim indirelim şunları.
Bizim adamlar gelmeyecek mi lan şunlar?
Çağırın, manga komutanı kim?
Arabaya binebiliyorsunuz.
Ha sıkıyorlar.
Yok.
Birini hallettim. Komutanım.
Nice. İlerleyelim.
Oyundayım. Geliyorum ben.
Geliyorum. Arkanızdayım.
Lan şunların arabasını patlattı herhalde ya. Dur bakayım şu araçta şey var mıydı? Siz devam edin, ben geliyorum hemen.
Bu arada haritayı açamadım şey.
Birini
Doğuş.
M tuşu.
M.
Hayır, küçük harita.
Üstünde GPS'in yoksa açamazsın.
Küçük haritada mı var?
He ya üf.
Yumuşak G ve Ü tuşları üzerinde herhangi bir şey varsa ek ekipman
Aa, silahı değiştirebiliyorum. Hop hop hop. Atış geliyor, atış geliyor. Of, çok gerçekçi lan.
şey filan çok şey ya. Daha şu çatışma görmedin sen şimdi. <laughs> Şunun üstündeki silahta ne var? Na. Şu optiği alayım bari.
Reloading.
Bu arada şarjörün tam bitmeden şey yapma kesinlikle.
Bizim şu diğer mallar gelmedi ya. Keşke şey banka
Evet, o ölmüş. Kafaya çok sıktım.
Kerem abi şey vereyim sana, şu optiği al bari. Attım yere bak burada.
Neyi?
Red şey.
Vision X nereden kapanıyor? Ben birkaç FPS aldığımı görmem lazım.
Nereye attın lan?
Şurada şurada. Nereye gittin ya?
Vision X nerede? Hangisi kapatıyor?
Şey grafiklerde V-Sync yazıyor.
Geldim.
Ya ben VSync etkin devre dışı bırak.
Onurmuş lan o. Doğuş nereye attın?
Of, 90 FPS alıyor şu an.
Atıyorum bir de. Ayarlarda bak Onur şey var ayarlarda.
Ne var?
Ya, videoda genel var. Sağda görünürlüğün altında.
Aha, genel tamam.
Genel nesne. O genel dediği ne kadar alanı göreyim anlamında.
Tamam. Nesne?
O nesne de o yukarıdaki alan ne kadar alanın içerisinde ne kadar nesne görmek istiyorsun anlamında.
Fazla
Onları da yani
O zaman
arttırınca çok kasıyor.
kasma kasma olursa yani çok bitki yoğunluğu şey olan yerlerde aynen.
tam yarı yarıya ikisi de.
O üsttekini zaten otomatik eşitliyor o ama sen duruma göre onu ayarlayarak standart bir ayar kullanabilirsin.
Tamam. Tamam. Okey, nice. Şu adamı unutlayalım. Ne var lan sende?
Şimdi şu araç lan şu şey
Oo. Pusula, saat, telsiz, gözlük varmış.
K pusulanı açıyor. Bir şeyi çok
Tabanca varmış. Tabancayı alamıyor muyum?
Tabancayı
alabiliyorsun.
Ha, varmış.
alabiliyorsun.
1 2 3 1 2 3
Geber lan. Blok mu bu? Ne bu?
şeyi alayım ya.
Şu arabaya binebiliyoruz mu? Bakayım bir.
Binebiliyorsundur.
Yine her arabaya binebiliyorsun.
Uf, Arma 3 güzelmiş. Beğendim.
Oğlum şu amcaoğlu büyük, büyük arabayı alıp kaçak ya. Bak zırhlı da bu.
Ben aldım.
Zırhının tekeri mi patlamış ya?
Come here.
Dur bir dakika bekle. Şunlar tamir aracı var mı?
Dur bakayım tekerine. Ana tekeri patlak lan.
İçinde
Bunun mu?
He, hareket ettir bakayım.
şey var mı? Dur bakayım.
Hareket gitmiyor.
Sıfır diyor.
Lan bizimki az önce roket attı ya.
Engine patlamış beyler.
Ha tüh be, şey yok içinde ya.
Nereden ineceğim? F mi? İnmiyor.
Hayır, orta tuşa bas gene.
Yuvarlak scroll'u çevirince yakında olduğun şeyin objenin şeylerin kontrolünü görebiliyorsun.
Orta mı? Ha, anladım. O zaman şöyle anladım, okey. İyice patlatalım şunu o zaman.
Lan bu güzel, bu da güzeldi ya lan. Keşke bizim dangalak roket atmayaydı da.
Silahı da iyiymiş bunun ha.
Bunun var ya yukarı abi bir kişi keskin nişancı şey nişancı geçiyor bir şey yapıyor.
Şu kamyonumuzu alıp gidek ya.
Kamyona binelim abi. Bizim dangalaklar gelmeyecekler herhalde.
Aa, bunun içinde bak füze müze var. Bir şeyler var. Roket atar bilmem ne. Bunları alabiliyormuşuz.
Aynen. Roket atarın varsa roketini alabilirsin.
Boş ver. Ben almak istemiyorum. Hadi gidelim. Komutanım bineyim durun.
Dur.
Hadi gidelim. Kim bu yanımdaki arabayı süren kim?
Oğlum bunun da yakıtı yok lan.
Var yakıtı nasıl yok? Neyse gittiği yere kadar artık.
Oğlum dur lan dur, ben binmedim lan.
Hadi binin.
Şeyde aynen gidin. Ne oldu?
Bindin mi?
Binemiyorum. İki kişi mi alıyor lan bu?
Ha? Nasıl binemiyorsun?
Hadi bin.
Sen bin.
Bindim.
3 kişi biniliyor.
Doğuş bindi şu an.
Arkaya da biniliyor.
Heh, bindik.
Ha tamam.
Arkaya da biniliyor normalde bu canım. Şey taşımak için çok kapasitesi var bunun.
Şoför Onur mu? Onurcuğum.
Şimdi siz haritaya bakın, yönlendirin beni.
Şimdi bu yoldan devam edeceğiz sahilden de.
Sen dümdüz devam et. Ben sana söyleyeceğim.
Çok böyle gidebileceğimizi zannetmiyorum. İlla birileri çıkacak karşımıza.
Lan bayağı da yol varmış ha.
Bayağı yol var tabii canım. Arabasız gidilmez. Saatler sürer lan.
Aa, mouse'la da sürülüyormuş. Lan lan lan
Mouse'la da sürülüyor. La la la
Mouse'la
öyle zormuş.
la devirecek ya.
süreli. Alt tuşuna iki kere bası tutarsan ASD kontrollerine geçiyor. İki kere bas çek yapıyorsun.
Ha tamam, o zaman güzel. Tamam. Ha yılan gördüm lan. <laughs>
Alt tuşuna şey yaptığın zaman ya da mouse'u da sürebilirsin.
Beyler atlamayın ha. Düşer ölürsünüz.
Aynen.
<laughs> Mazotumuz azmış.
Dedim ya yakıt az diye.
Shift tuşuna bası tutarsan araçlardaki turboyu etkinleştiriyor.
Evet onunla gidiyordum zaten az önce.
Oğlum bende niye şey pink oluyor la?
Ha?
Pink oluyor la.
Aa araba.
Benden dolayı galiba. Dur bakayım, siz devam edin.
Yo bende ping yok şu an.
Görevler. Oyuncular. Kerem Kırkavak.
Dur bakayım.
Yo, pingleriniz normal gözüküyor şu an.
P tuşu skorunuzu açıyor. Onun dışında ne var? O tuşu saati açıyor. Bir şeyi iki kez tıkladığınız zaman onu sabit bırakıyorsunuz. Sabit bakmak istiyorsanız.
Ha,
Mouse'un sağ kliği şey yapıyor. Yakınlaştırma özelliğine sahip.
aynen onu biliyorduk. O güzel oldu.
Çok ilginç bir şekilde arada ping oluyor bende.
Ya o hareket ediyoruz ya üçümüz aynı araçta, ondan dolayı olabilir.
Yani araba gidiyor, geri dönüyor, geri gidiyor.
He, o olabilir evet.
Tamam, bende hiçbir problem yok.
Sen dümdüz devam et. İleride bir yol ayrımı gelecek. Zaten belli olur. Karşıda kule mi var lan? Ha neyse, orası şey yapmıyoruz.
Tekrar toplan diyor.
Temas diyor. Biriniz temas gör. Önümüzde asker var.
Durayım mı?
İleride.
Bence durma, devam et.
İn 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 in. Bir yere müsait dur. Siper alın abi. Siper alın kayalıklara.
Gördüm gördüm gördüm.
Şeyin gözüküyor mu? Markın gözüküyor mu Onur?
Evet.
Evet, mahkum gözüküyor.
Turuncu bir şey at. O tarafta. O taraftalar. Haritada bak şu an göz gördüğümüz için haritada görebiliyorsunuz. Sonra sıkıyor.
Şeyle nasıl açıyorduk silahın yan tarafındaki?
Hangisini?
Silahı yere nasıl sabitliyorduk?
C. C.
CC.
Ha C tamam.
Ama C işaretin çıkması lazım.
Ha, anladım.
Şey sağda bak şey var. Karakterin gözüküyor ya. Karakterin silahının altında şey gözüküyor hemen. Dip sabitleyici gözükürse.
Tamam tamam. Okey. Hadi vuralım şunları ya.
Göremiyorum ki. Ben yakınlaşıyorum.
Arkandayım. Of çok gerçekçi ya.
Daha doğru tırmanıyor.
Ulan var ya.
Haritayı açtığın zaman karakterin durmuyor. Devam ediyor yani, onu söyleyeyim. Yani o şekilde bakabilirsin.
Hmm, tamam.
Onur arkandayım.
Adamları haritada görebiliyorum. Bombacı, otomatik nişancı. Aa, solumuzda düşman var. Bombacı var solumuzda. Mermi bitiyor mu peki?
Evet.
Siktir.
Etraftalar.
Ben vuruldum. Kendimi iyileştiriyorum.
Tamam, onu vurduk mu?
Bir tane daha var. Çalın içinde.
Onu da vurduk. Tamam, öldüler.
Tamamdır.
Birini şurada vurdum ben.
Öldürer.
Nerede? Ha, burada.
Tamam.
Benimki ses çıkartıyor garip garip.
Aha şunun silahını alayım abi.
İlk yardım çantası nasıl kullanacağım?
Oo, bunun dürbünü varmış ya.
Yuvarlağını çeviriyorsun.
Kendini iyileştir. İyileştir bakalım. Canım nerede?
Canın yok. Canın eğer ki azaldığı zaman yuvarlağa çeviriyorsun.
Hmm.
İlk yardım yap diyorsun. İlk yardım yapıyorsun.
Kim ıhlıyor lan? Kim vuruldu?
65 bilmiyorum.
Ben vuruldum herhalde. Ihlayan benim.
GPS varmış. Alalım mı?
Al GPS'i, GPS'i al. GPS varsa adamlar da alın.
Tamam.
Oğlum GPS hani la?
Telsiz varmış. Onlar bizde de var.
Telsizi falan var zaten. GPS varsa ya da dürbün varsa dürbünü alabilirsiniz.
Dürbünü aldım. Tamam.
Adamların üstünü arayın abi.
Şimdi ben silahımla onun yerini değiştirebiliyor muyum?
Aha, değiştirebiliyorsun.
Keskin nişancı tüfeğinin.
Aha. Silahını üstüne bıraktığın zaman şey yapıyor.
Oo, tamam.
Onun dışında ne var? Silahın üstüne bir kez tıklarsan şeye gözüküyor. Hangi ekipmanlar alabileceğini gözüküyor. O silaha takabileceğin ya da alabileceğin mermiler şeydir.
Hmm. Mermi hangisi oluyor peki bunlardan?
Silahın üstüne bak. Orada hangi mermiyi kullandığı yazıyor.
Tamam.
Zaten adamın üstünde de zaten silah aldığın adamın üstünde o mermi vardı zaten.
Onur hadi gidek.
Hmm, tamam. Hadi gidelim.
Haydi gidelim arkadaşlar.
Arabaya mı?
Ama benim silahım değişmiş.
Ara
Şu silahımı geri ver bana. Heh, hadi gidelim.
ya düşman silahlarında senin büyük ihtimal şeyin olmayabilir. Mermin olmayabilir.
Ben bir arabaya bineyim oradan.
Arabayı bir Kerem abi alsın gelsin.
Tamam.
Tavşan avladım isteyene.
<laughs> Aynen.
Ben bir yemek yiyip geleyim hemen hızlıca. Siz takılın azıcık.
Tamam.
Arabada kalayım da beni vurmasınlar. Ama dürbünü geç açıyor. Niye öyle oluyor?
Hangi dürbünü? C tuşuna basarsan, C tuşuna iki kere bası tutarsan, bas çek yap. Şey yapıyor. Silah otomatik elinde tutuyor.
Ha, anladım.
İndirmiyor.
Tamam. Ben de diyorum niye şey yapıyor?
Karşıda hedef var.
Ha, sıkıyorlar.
Binin.
Ben arabaya bineyim de ne olur ne olmaz. Binmiyor. Tamam.
Lan mermi bitti.
Ben yemek yiyip geliyorum hemen.
Tamam sen bin. Biz şey yaparız arabayla.
Oğlum binsene.
Tamam indirdim. Arabayı kim sürüyor?
Ben.
Haydi.
Tamam mısın?
Sağdaki yola git abi Kerem abi. Tamamız.
Niye gitmiyor lan bu?
Bir geri git gel falan bir şey yap.
Yok, gaza basıyorum. Ha, yanlış tuşa basıyormuşum lan. <laughs>
Dümdüz devam et. Dümdüz devam et. Ha, soldaki. Ha o yoldan. Sola gideceksin.
Sol yoldan mı?
Ha. Önümüzde asker var.
Hiç durmayacağım. Ezip geçerim en gerekirse.
Şu tarafta.
De yakıt bitiyor.
Devam et. Gittiği yere kadar artık.
Çatışmanın ortasında bırakmasın bizi de.
Onur sen gittin mi? Gitti. Tamam iyi. Onlar gelene kadar devam edeceğiz.
Onur gelene kadar bir de Onur'u korumamız lazım.
Geliyorlar. Sen devam et. Durma. Durma. Tamam görüş alanlarından çıktık. Shift'e bası tut Kerem abi.
Basıyorum.
Turboyu açıyor ama gerçi pek bir işe yaramaz herhalde şu an.
Zaten yakıt da bitiyor. Yakıt alabiliyoruz mu bir yerden de?
Zannetmiyorum. Şeyde Apex'te var yakıt alma da. Bunda yok herhalde. Şu askeri şeyiz ya.
İlk gördüğümüz yerde araba değiştirmemiz lazım ama onu yapabilmemiz için Onur'un gelmesi lazım.
Evet öyle olması lazım.
Ah.
Ağacı yıktın. <laughs>
<laughs> Nereden?
Düz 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 düz. Hah ana yoldan.
Gaza basmadan salıyorum.
Sağ ol.
Yakıt yakmasın.
Motor kapat var. Yuvarlığa çevirirsen motoru kapat var.
He, fren de tutmasın ondan sonra değil mi?
<laughs> Bir şey olmaz bir şey olmaz.
Lan dün arabayla ölen biz değildik sanki.
<laughs>
Yakıt kendinden geçmiş durumda. Sıfırın altında gösteriyor lan. Onur çabuk ye çabuk. Yoksa arabanın içinde mahsur kalacağız.
Yakıt bittiği zaman yani şey yapsa ya da şu binadan oraya girsene. Zaten bitecek. Önümüzde askerler var. Sağa git. Şu tarafta asker var. Onur'un şeyini binaya yapıştır şeyi. Aracın kafasını. Yapıştır yapıştır. Sağda sağda sağdan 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 sağdan. Binaya siper gel.
Oğlum sıkıyorlar lan.
Evet evet, sıkıyor sıkıyor.
Nereden sıkıyor? Lan dürbünüm yok ya.
Şu tarafta.
Şu taraf nere? Artaç gibi.
Marka gözükmüyor mu benim? Marka attım o tarafa.
Oo. Gördüm. Gördüm ve vuruldum. Vuruldum lan. Allah cezamı versin ya.
Her tarafımızdan geldiler. Öldün mü? Bekle.
Öldüm. Oo, arkadan da gelen var. Oğlum hata ettik, hiç durmayacaktık ya.
Benzinimiz bitti. Zaten bitecekti. Ben şey yapmasın diye Onur. Şimdi araç açıkta kalırsa Onur'u camdan indirirler hemen. Lan merminin biteceği şeyi. Öl artık ya. Heh, öldü sonunda.
Oha! Oğlum bin bin arabayla bin. Arabayla geldiler lan.
Oh shit.
Doğuş, buradan çıkış şansımız yok.
Vuruldum anasını satayım ya. Dürbünüm yok. Ben dürbünsüz silahla oynayamıyorum ya. Mümkün değil yani. Yok, görmüyorum. Öldüm.
Görüşürüz.
Oğlum keşke durmayaydık ya. Başımıza bela aldık.
Oh shit. Ben de öldüm. Araç geldi ya işte. Burası biraz zor. Onur öldü mü? Onur ölmedi.
Onur da öldü.
Onur da mı öldü?
Öldü tabii canım. Ordu yolladı adamlar.
Ya işte benzinimiz hemen biter diye. O zaman şey yapacağız. Nerede şu bizim şey ya? Manga komutanı.